Toplayıcı bir özelliği var.
Her branşta spora ve sporcuya yönelik önemli çalışmalar yürüten Karşıyaka Belediyesi alt liglerde ter dökerek ilçeyi temsil eden amatör spor kulüplerini de unutmadı. Yeni sezon öncesi kulüplerin malzeme eksiklerini gideren belediye 17 kulübe yaklaşık 100 bin liralıkta maddi yardımda bulundu. Başkan Akpınar her alanda spora destek vereceğiz dedi.
Yeni sezon öncesi amatör spor kulüplerine maddi ve ayni yardım yapma kararı alan Karşıyaka Belediye Başkanı Hüseyin Mutlu Akpınar arenada kulüp temsilcileriyle buluştu. Başkan Akpınar, Karşıyaka'da sporun her branşı ile ilgilenen, sporu seven çok geniş bir kesim olduğuna dikkat çekti.
Spor yapan insan sayısını arttırarak bunu daha kaliteli bir noktaya da getirmemiz gerekiyor. Amatör spor kulüplerinin birinci görevi de toplumu daha iyi yönde gelişmesini ve yönlenmesini sağlamaktır. Gençlerin özellikle bu spora yönlendirerek kötü alışkanlıklardan da arınmasına da katkıda bulunmaktır. O açıdan biz de belediye olarak amatör spor kulüpleriyle birlikte bir işbirliği içerisinde olmak ve amatör sporu da desteklemek gibi asli bir görevimiz olduğuna inanıyoruz.
Önerilerin konuşulduğu toplantıda amatör kulüplere 100 bin lira tutarında maddi destek çekleri dağıtıldı.
Evet.
İzmir'in Konak Belediyesi